Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan, Mevlana diyarından herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Nasılsınız hanımlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de elhamdülillah iyiyim. Evet, bugün şöyle bir malzemeleri önüme aldım. Bir bunlarla bir karışım yapacağım. Şunu soracak olursanız bu da arkadaşlar çamaşır suyu. Bunu mecbur kullanmak zorundayım. Yoksa şu ikisiyle de işlemimi gayet rahat bir şekilde yapabilirim. Şimdi nereyi temizleyeceğimi soracaksınız bana illaki. Hanımlar, önce bir karışımımı hazırlayayım. Nereyi temizleyeceğimi videonun ilerleyen dakikalarında sizlere göstereceğim. Şimdi bakın, şu vanilini daha önce videomda kullanmıştım. Hemen şöyle bir ağzını açayım bir saniye. Şöyle boş bir şişe alıyorum. Bakın, gerçekten de ben daha önce bunu kullandım ve çok da güzel bir sonuç elde ettim. Şöyle şişemin içerisine bakın boşaltıyorum bir paketi. Daha sonrasında bakın her şeyi göz kararı yapıyorum. Çünkü şu şişeyi ben şuraya kadar getireceğim ve birkaç yeri bu karışım ile temizleyeceğim. Dediğim gibi göz kararı yapıyorum. Bakın şöyle bir parlatıcı döküyorum hemen üzerine. Gerçekten bakın parlatıcının da şu sıvı rengini görüyorsunuz değil mi? Dün birkaç yorum geldi bana. Parlatıcının sıvı olduğunu nasıl anlayabilirim veya hangi markada? Şimdi markayı ben yorumlarda yazamıyorum hanımlar. Ama ben şey yapıyorum. BİM'in parlatıcısı veyahut da Tarım Kredi diye bir marketler var ya hanımlar. Oradan temin ediyorum. Bakın içerisinin sıvı rengini görüyorsunuz. Tamamen su renginde, şeffaf, mavi olmayacak. Mavi olmamasına da özen gösterelim. Bakın şuraya kadar parlatıcıyı döktüm ve içerisinde de vanilya yani eridi. Bakın şu içine boşaltmıştım, eridi. Şimdi hemen şunu alıyorum, çamaşır suyunu içerisine ilave ediyorum. Bir saniye, elimden kayıyor. Bakın hanımlar, şimdi ben bunu nasıl tutayım? Şöyle bir bez ile bir kurulayım. Daha rahat tutayım. Hatta şöyle getireyim. Bakın şöyle içerisine ilave ediyorum çamaşır suyunu.
Dediğim gibi tamamen göz kararı. Bakın zaten rengi de değişti. Evet, bu yeterli. Bakın gördünüz mü, vanilyadan dolayı rengi değişti. Zaten olması gereken renk oldu. Hemen şöyle kapatıyorum. Şimdi ben bu karışımı belki yetmeyecek, ilave ederim. Zaten birkaç video oradan çıkaracağım. Tek bir videoda gerçekten çok uzun olur. Bu hazırlık aşaması hanımlar. Şimdi ben bu karışımla temizleyeceğim yere gidiyorum. Beklemede kalın. Evet hanımlar, şimdi geldim temizleyeceğim yere. Bakın burası benim duşakabinim. Duşakabinin zeminini temizleyeceğim. Şu silikonlarını temizleyeceğim. Bakın silikonlarında da kararmalar var. Onları da anlatacağım. Sararmalar var. Hepsini sizlere anlatacağım. Bir sonraki videolarda da şu karşıdaki fayans temizliği ve şu duşakabin temizliğinden bahsedeceğim hanımlar. Ama bu videoda değil. Bakın şimdi temizleyeceğim yer sadece şu duşakabinin temizliği. Bakın şimdi buralarda bir kararmalar, sararmalar mevcut. Şuralarda da aynı şekilde. Şimdi şu karışımımı aldım. Bakın hazırlamış olduğum karışım. İçerisinde vanilin var, çamaşır suyu var ve parlatıcı var hanımlar. Hepsini de göz kararı koydum ve artı su ilave etmedim. Bunun da bilgisini geçeyim. Şimdi ne yapıyorum? Bakın bu şekilde sprey bir şekilde sıkıyorum hanımlar. Şimdi duşakabinin içerisine özellikle bakın silikon olan bölgelere, şu karşı taraf var ya, bakın oralara uyguluyorum. Hemen şöyle. Dediğim gibi bu karışım bana yetmeyecek. Birkaç karışım daha, yani birkaç dediğim biraz daha buna ilave etmem gerekecek. Bakın şimdi şuradaki sararmalar hemen meydana çıktı görmüş olduğunuz gibi. Hemen ne yapıyorum? Bir sünger yardımı ile bakın temizliyorum. Bakın. Burası kolaylıkla çıktı görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle biraz daha ilave ediyorum. Bakın buralardaki kararmalar da hemen çıkıyor görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi geçelim şu ileri tarafa. Bakın size şu silikonu göstermem gerekiyor. Bakın birkaç yorumdan sonra şu silikondaki sararmaları bana sordunuz. Hanımlar, şimdi bakın silikonun bir dış yüzeyindeki sararma var. Görüyorsunuz. Bir de şu iç taraftaki sararma var. Kararma var. Yani bu iç taraftaki kararmayı çıkarabilmemiz için bu silikonu buradan tamamen sökmemiz gerekiyor. Ve yenilememiz gerekiyor. Ama başka türlü bu alt tarafta oluşan siyahlaşma, yani bunlar bakteri oluyor. Bunları götürmemiz imkansız. Ne yapmamız gerekiyor? Bu silikonları tamamen buradan sökmemiz gerekiyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Sadece bakın. Bakın hemen sildiğim yer, gördünüz mü? Anında bu silikondaki sararma gidiyor. Yani anlatacağım nokta budur. Önce bu kararmayı gidermek için ne yapıyoruz? Silikonu bakın alttan yaptıkça çıkıyor zaten. Bunu tamamen temizlememiz gerekiyor. Başka türlü bu olmaz. Yani sizlere bunu daha önce de söylemiştim. Başka türlü olmaz hanımlar. Hemen bakın şöyle yapıyorum. Bakın bu silikondaki sararma gidiyor. Ama altına yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani silikonu değiştirmekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Onu da buradan sizlere belirtmiş olayım. Bakın bembeyaz oldu silikon, gördünüz mü? Hemen bu tarafa geliyorum. Bakın bu tarafta da aynı şekilde. Bakın sararmalar nasıl çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Hemen süngerin sert tarafıyla temizliyorum. Evet, şimdi süngerimi bir yıkayacağım. Bakın tekrar sıkıyorum. Evet. Temizlemeye devam ediyorum. Hemen şöyle sizlere buraları da göstermek istiyorum. Bakın. Bakın nasıl rengi açılıyor, gördünüz mü?
Hemen şöyle bir suyunu aldıracağım. Ve tekrar temizlemeye devam edeceğim. Evet. Duşakabin zemininde bakın buralarda da var. Duşakabin zemininde bu şekilde temizleyebilirsiniz. Şimdi ben buraları tamamen temizliyorum ve sonucu göstermek için sizlere tekrar geliyorum. Evet hanımlar, şimdi sizlere son halini gösteriyorum. Bakın hemen şöyle, bakın buradaki sararmalar tamamen gitti. Duşakabinin teknesindeki de aynı o şekilde. Bakın şöyle detaylı bir şekilde sizlere gösteriyorum. Bakın şu karışım sayesinde. Gerçekten güzel bir karışım. Fayanslarda da kullanabilirsiniz. Duşakabinde de kullanabilirsiniz. Şu bataryada da kullanabilirsiniz. Bakın gayet de güzel bir karışım elde ettim. Ve artık ben de videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.